Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sizler için Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu çiftinden özel bir videonu, özel bir paylaşımı hazırlayıp sunmaya devam ediyorum. Başarılı oyuncularımız Sıla Türkoğlu ve Halil İbrahim Ceyhan'ın muhteşem sorulara muhteşem cevaplarının en güzel karelerini sizlerle bölüşmeye devam ediyoruz. Umarım sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. Yeni görüntülerin, yeni paylaşımların devamını izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın.